Ku ke ti moja, ishe moj ti molla, aman ti molla, aman ti molla. Ti ti molla shko, ishe moj ti molla, aman ti.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün başkalarından görev alıp, birilerinden görev alıp yapıp sonra da ödüllendireceğiz. Ya imzayla ya da hediyeyle. Şu an bu yani bu kızdan arkadaşım var kendisi. Buna selam yazıp ikisine selam yazsam kim cevap verirse onunla bunu yapacağım. Ve cevap verene de hediye verir. Bunu da buraya bildireyim. Şimdi bakalım kim selam yazacak. Aslında ben buna bir kombin değiştirmek videosu falan düşünmüştüm. Yani selam yazdım. Düşünmüştüm ama sonra dedim ki yani ne yapacağım kombin değiştirmek. Kombin zaten yok çok. Evet, söyleyeyim bari. Yazdım. Evet. Ay çok yorulmuşum ya bugünlerde. Neyse. Ee, huh. Çok komik huh ne lan. Neyse. Verir misin yazalım. Sonra arkadaşlar ben bunu yapmayı istemiyorum. Ya M S P çok oynayan birisi değilim. Beymert M S P M S P'ya ben yazmıştım. Bana istek atması bana yorumlarda ki attım. O yüzden yükledim yani. Beymert M S P'yi tanıyorsunuz da tabii ki. Neyse. Çok konuştum ya. Hayır. Buradan da yani zaten beğendik. Neyse gidelim beğenelim. Bakalım ne yapacağım. Ha bu arada V I P olmuştu. Hmm. Ha, bittikten çıktım. Bunu ne söylemiş olayım. Neyse. Dur bakayım. Bu video gerçekten uzun sürecek gibi görünüyor. Akşam birazdan çıkmam gerek. Yani bir iki üç dakika durabilirim. Çünkü yani çok acıktım. Ha, bana hediye ver. Hediye demiş, imza ver. Teşekkür. Şimdi yine hediye vereceğim. Hediye neden çok kararsızım ya. Saç mı versem hiçbir şeyim yok zaten. Neyse saç vereceğim ben ya. Hmm, bakayım. Yok hiçbir şeyim yok ya. Kıyafet vermek istemiyorum. Hayır hayır. Vermeyeceğim. Biraz bakayım. Yok ya. İstemedim. Şimdi gidelim. Hmm.
Hangisini vereyim diye bakıyorum şimdi. Ben şu kırmızıyı verebilirdim. Hmm, olsun diye. Olsun diye bunu vereceğim. Kesin diyorum ha. Dur ya. Bir dakika. Gerçekten kararsız kaldım. Neyse bunu vereyim ben. Hiçbir şey yazmayacağım ya. Kalsın. İki elmasım var. Çok fakirim arkadaşlar. Ben çok sessiz konuşuyorum ya. <laughs> Ay, sesim biraz kısıldı. Kusura bakmayın. Hayırlı olsun. yüz yirmi film var ya. İmza verdim. Neyse şu an kombin değiştireceğim. Hadi. Kombin değiştirmek istiyorum. Ama yani kararsız kaldım. Değiştirmeyeceğim. Sesi takıldıysa takılmıyor bence. Ve şimdi şuradan bir görev almak istiyorum ya. Birilerinden görev. Hmm, selam yazalım. Selam aşklar. <laughs> Ay, çok kötüyüm ya ben. Bir kişi var. Nasıl ya? İki kişi varmış evet. Bu kadar, bu kadar serverda iki tane kişi vardı ben. Ay. Selam selam. Ya çok kötü ya. Arkadaşlar buradan da bildireyim. Ee, üç dakika falan kaldı. Yani sekiz dakika yapacaktım bu videoyu ben. Şuradan da diyeyim yani beş dakika beş dakika oldu şu an. Evet beş dakika olmuş. Artık bu. Ben bu çocuktan hırsımı çıkmaz mıyım? Çocuk var ya, kankamın duygularıyla oynamıştı. Neyse. Aa, selam yazdı. Yes, yes arkadaşım oldu aşko. Aa, sen çok güzel. Evet bakalım. Ee, şimdi bana bir görev verir misin falan yazsam arkadaşlar ödül arasında.
Ay kazan yazdım da hediye de kazanabilirdim. Neyse ya. İmza vereyim ben. Ama hediye daha güzel. O imzayı kim istiyor ya? Yok tamam, ver ver. Şimdi çok yoruldum ya ben. Arkadaşlar gerçekten uykum falan geldi ben. Kaçmam gerek. Dur biraz bekleyeyim. İki dakika falan bekleyeyim. Gidiyor. Ay çok kötü oldum ya ben. Neyse buraya da yazayım. Bana görev ver. İmza ya da hediye kazan. Bitti arkadaşlar. Ay ben çıkmam gerek. Gerçekten çıkmam gerek. Kusura bakmayın da ben gerçekten çıkmam gerek. Size iyi eğlenceler, iyi geceler. Ben de iyi geceler. Bay bay diyorum. Görüşmek üzere. Çok seviyorum. Diğer videoda görüşürüz.
Ku ke ti moja, ishe moj te molla, aman te molla, aman te molla. Ti te molla shko, ishe moj te molla.